Selam arkadaşlar, bir İrelia arkadaşlar. Mid İrelia inanılmaz güçlü. Bayağıdır çekmiyordum. Çekeyim dedim arkadaşlar. Sebebi şu, çok hızlı push alıyor. Çok hızlı push aldığı içinde de her yere yürüyebiliyor abi. Karşı jungle, nehir, orası, burası, her yere yürüyebiliyor. Şimdi adama bir anda bitirdik adamı, gördünüz mü? Bu şarın olayı bu abi. Dümdüz. Dümdüz atlayıp kesiyorsunuz adamı. Şu an bu olay mükemmel bence. Bu yanda bitirdik çocuğu. Atlar mı? Atlarsa bir de kessin bunu ya. Dümdüz kesiyor abi. Yani dive bile atıp çıkabiliyorsunuz. İnanılmaz iyi. Ben seviyorum onu midde. Bu arada böyle video yorum beğeni atarsanız sevinirim. Canlı yayınlara bekliyorum arkadaşlar. 260 falan oldu. Ölmesi lazım. Güzel. Burak niye derseniz wave ittik. Şunu almayalım değil mi? Wave ittik abi. Wave bizi itecek. Şöyle yapalım buraya. 25 gold diyor ama. 20 gold beklesek sıkıntı olur mu ki? Neyse Cula aldım ya. Şimdi bekleyemeyeceğim. 3 olmam lazım hızlıca. Yaşını Ignite'ını aldık. Güzel. Nasıl swap atmışlar galiba. Şöyle yapalım. Hı. Bunu normalde bozuktu, düzeltmişler bunu. Aha, Warwick karşıya öldü mü lan? Warwick ne yapıyorsun oğlum? Aha. Yolun sonu kardeşim benim ya. Şuraya E'yi attım, sakladım arkadaşlar. Şöyle vurdum adama. Vurdum. Yana uçtum. W bastım. Zınk, bir anda adam burada biçtik. Burada kestik. Gördünüz mü? Dümdüz yeniyor lane. Dümdüz. Anlamadı bile ne yaptığımı yani. Açtık çocuğu. Burada kesme şansım var mı? Yok. Ya skillerim olsa keserdim büyük ihtimalle. Evi de freezeledi bir de ya. Bunda normalde şunu almak lazım ama şunu alacağız galiba. Öyle gözüküyor. Bizim Warwick biraz jungle'a diff yemesi iyiymiş be. Üzdü. Wave'i de itemedik bak, adamın jungle bizim jungle'a girdi şimdi. Geliyorum kanka, onu yakalarsam keserim. Bunu keselim ya, çok gaza geliyor arkadaşlar. Onun gazını alalım. Flash'ı var mı ki? Isır kanka onu. Isır kanka onu. Isır ısır. Ha, güzel. Burada Warwick toparlar biraz ama adam herkesi tek atıyor lan. Bir tane staff almış. Bütün server'ı kesiyor. Abi. Vurduk ama.
Güzel yakalım. Şimdi yakaladık. Yerimizi açtık. Buradan oynayacağım, devam edeceğim. Güzel. Ah, oynamadım. Burada oynamak istiyorum adama ya. Bardo atalım.
İhtiyaç duyulan bir
Diana da sıkıntıda şu an. Bizi keser Diana. Değil mi? Biraz fet. Sekter gitti bizim. Atlayamıyoruz kule altına. Canı full lan bunun. Diana orada. Kanka ölsem. Ölürüm. Neyse milyon. Q'mu harcasam aslında burada çıkardık ya. Burayı biraz kötü oynadık. Daha iyi oynayabilirdim burayı bence. Burada daha iyi oynanırdı ama güzel oldu. Bak wave crash'ladık. 2, 4, 5 milyon büyük milyon kaybetti. 4 double. Değil mi? Okey, güzel. Ya ölmek çok önemli arkadaşlar. Adama burada milyon kaybettiriyorum. Kendim item alıp geliyorum sürekli. O da büyük ihtimal bir şeyler alacak ama. Herif bütün server'a gank attı ya. Bütün server'a orman 22 farm. 7. gank'i attı galiba. Anlamadım. Her yere gank atıyor. Helal olsun valla. Gerçi 6 olunca keselim ikisini de. Burada adam Warwick.
Gümüş ovalarda dolaşır, çimen nehirlerinde Ben ülkenin kızıyım.
Ignite'ımız geldi. Yok, bir wave aldım fazladan. 1 milyon kaçırdım. Bütün wave'i almış olduk. Adam ne yaptı? Kaçırdı bayağı bir. Burada bence freezeleyelim ya. Burayı freezleyeceğim. Diana'yı istiyor, buraya gank atmasını istiyor büyük ihtimalle. Diana bizim Blue'ya gitti mi? Geldim kanka.
Koruyun. Birlikte ilerleyin.
Anladım abi. Evet, öldük. Sanki yani yardım işi olmadı gibi ya. Yone kaçtığı için ben de geri kaçmak zorunda kaldım.
Baba,
Diana dalacak diye. Adamdan bedava 5 tane hit falan yedim. Niye bilmiyorum, bu çocuk niye böyle oynuyor anlamadım.
ruh,
Thresh gez bence.
yakalandı.
Vallahi var ya çok fena solda tutuyor oyunu bize bu Warwick. Yardıma gitmem gerekiyordu adama. Yani dümdüz Yone'yi keserdik ama Diana tek atardı. Yani. Bir fena troll.
Geri çekilmeyeceğiz.
Aa şey süresi bitti. Neyse sıkıntı yok. İçeceğiz de yine. Bot almış mı almış. Yani Yone'yi normalde keserdik. Maalesef yine 4 temiz de yoktu. Sıkıntı oldu yani. Bize bir roam lazım sanki ya.
Kim demiş bana soğuk diye?
Gezen Warwick burada şu böcekleri alacak mı? Al abi şunları.
Yufka yürekli ve şeker gibiyim.
Jungle'ımız biraz insan olsa güzel şeyler yapacağız da. Arka nasibini almamış arkadaş maalesef. Ama Yone'yi keseceğim. Çok gaza geldim. Gazını almam gerekiyor. Fena gaza geldi çocuk.
Tek bir çakıl taşı uğraşmanız.
O yana ejder de gelebilir buraya arkadaşlar.
Peki ya bin çakıl taşı?
Anladım abi. Anladım hocam, güzel. Pantheon kafamıza flash attı bottan. Pant mid. Bu nasıl bir oyun ya? Nasıl oyun arkadaşlar?
Bugününü yarın ölecekmiş gibi.
Ve oyun var mı ya ha? Abi yapma be. Aynen sal beni be kanka ya. Bu neymiş abi Allah için ya. Oynamıyor oyun ama ya. Lütfen ya, oynanmıyor oyun. Bu ne abi yani? Bir yandan Diana koşuyor. Bir yandan Pantheon koşuyor. Ne yapıyoruz abi? Oynasana şuna. Ölsün ya. Vallahi tilt oldum. Bu neymiş abi? Kafama flash atmasaydı iyiydi yani. Vallahi tiltiral olduk arkadaşlar. Mid'de yine fenasal oyunlar dönüyor. Diana hiç orman dönmeyecek bu maç galiba. Sadece gezecek. Bunun flash yok. Warwick orman dönse şu anda 6 olsa işe yarar bence ya. Bizim ormana mı girdi adam?
Bunun altına üstündeki yükü anladım.
Koşalım, redemede gidiyordur. Keselim onu oradan. Ben buna fena bilendim de çok yardım ediyorlar abi, normal değil bu. Adam bottan kaybetti, lane'den koşuyor, kafamıza flash atıyor. Warwick Allah için yürü kanka, adam burada bak.
Özgürlüğün ritmi zordur.
Öl la. Sen de o kanka. Güzel. Güzel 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 güzel. Güzel. Buraya birinin koruması lazım.
Tamam.
Vallahi bak sağlam miydi? Dümdüz koştum bota.
Go.
Buraya birinin koruması gerekiyor, adam plate alacak. Buraya biri korusun artık.
Etraf sakin. Kendimize yok.
Eve mi tutması lazım ya. Bizim botun bir de koşması lazımdı. Koşmadılar. Mecbur ben koşacağım.
Hem can veriyor hem alıyor.
Üzdü.
Ayna dönüşü.
Neyse. Template verdik. BB kule koruk artık kanka. Ölme de adama. Farmımı alsan yeter dostum. Tamam. Şey yapma sana ya. Farmı vur. Neyse onu da vuramadı. Kötü değil. Yani kestik adamları.
Giderken terk
Diana yine... Biri shutdown verdi bana. Diana mı verdi? Oğlum Diana var ya, neymiş ya bu Diana? Faker falan mı arkadaşlar? 9-2-2 itemlere bak. Bu ne abi? Bu ne arkadaşlar? Diana kim ya? Ha?
Go.
Fena feder. Plate alacağım buradan da güzel.
İyonyalılarla sakın kendi topraklarında savaşmayın.
Sıkıntı 2 vs 1 yapar mıyız? Emin değilim. Çok fed herif. Ama level düşük kalmış. Yapabiliriz.
Adam red'ine gidip adam red'de kesebilirim biliyor musunuz? Değer mi peki buna? Deneyeyim mi? Yapalım mı öyle bir şey? Gıcık oldum ya, yapacağım. Oo, bütün server koşuyor.
Tabii ki dövüşmeyi
Bütün server koşuyor adamın ormana. Tamam kanka, adım atmıyorum. Gördünüz mü? Ted de toptan koştu aynı zamanda. Neymiş ya böyle? Gelmiyor mu buraya? Hadi görüşürüz kanka. Adamı kestik de çıkar bir yol aradım. Çıkar bir yol yokmuş arkadaşlar. Oha, shutdown verdik adama. Kötü bir dive oldu bence. Çıkar yol bulamadım ya. Bir çıkar yol bulsaydık iyiydi. Kazma mı alalım? Bunu mu alalım? 25 150 can. Yani Adem var zaten. Fazla AD alın. Her LoL'cunun hayali olan elo. Dün var ya GM falan geldi takıma West'te. GM'yi taşıdım abi. Fenasal taşıdım çocuğu var ya. Öyle böyle değil yani. Bildiğiniz GM bir şey yaptık. Gel kanka buraya. Yapacağım. Kesik çocuğu. Ultisi var mı? Flash var mı? Yok. Okey. Bundan sonra bitti oyun. Mahvolmuş anınızda maç biter arkadaşlar. İleri öyle bir şey yapıyorum. Mahvolmuş alınca geçiyorsun.
Ayak uydurmaya çalış. Ki.
Güzel. Diana gelirse dive'larım. Çok feda ama tekler mi bizi? Allah belanı vermiyor. Tamam. Bottan geldi kafamıza adam şeye basıyor ya. <laughs> Allah Allah.
Bu bıçakları zalim
Pantheon bilmiyorum, bir mid main gibi oynuyor oyunu yani. Allah Diana gelmiş seferde. Salmıyorlar ya mid'i. Mid'i salmıyorlar. Ve vurmasa canım olsa keserdim. Hullbreaker alalım ya bence buraya diye düşünüyorum. Şimdi Kuretun'la. Thresh'in bence gezmesi gerekiyor gibi sanki ya. İyi hani bilmiyorum yani. Karşıdaki support mid'den çıkmıyor. Thresh sanki sen de mi bir şeyler yapsan bir tane. Bot lane'e oturmak yerine. Ben çok gıcık oluyorum. Böyle bot lane'de support yokken support'un bota gitmesi irite ediyor beni.
Tabii yakalayabiliyorlarsa.
Aman bir gerizekalılık ürünü yani bu. Adam support yoksa sen de gez kanka. Adam bunu akıl ediyorsa sen de et yani. O adam et yiyorsan makarna mı yiyorsun? Gözünü seveyim. Orada maymun olma yani. Adam mid'e iki kere flash attı ya.
Diana gelsene Diana.
Her dövüşün sadece rüzgar gelir.
Gel bakayım Diana, sen nasıl kesiyorsun?
En azından Oma böyle derdi.
Ben bunu dive'larım ha. Bunu dive'larım. Neyse ikinciye çıkamayacağım. Çünkü kulenin dibindeyiz.
Seçimimi yaptım.
Güzel. Kule al. Bu önemliydi. Kuleyi aldık. İlk kule. Bayağı iyi oldu. Kuleye de vuralım mı ya? Emin olmadım. Vursam mı? Gelmiyorlar galiba buraya. Siteye verdik. Neyse vuralım ya. Ha yine geldi. Paşam benim ya.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Paşam benim. Paşam benim ya. Paşam benim ya. Ne oldu, mi oğlum bana?
Ya onlar ya da biz.
Hı, aynen kanka. Aynen. Şuna bir Q atıp bunu da keseriz bence. Ah gelmedi. Allah cezanı. Pantheon var ya, bekledi bekledi gelmedi. Gelse ikisini kesecektik. Neyse trolledik. Trolledik. Pan hep mid. Niye acaba? Şu mid'i korusanız abi. Bunu da aldık. Okey ya, burası bayağı iyi. Vincent alacak mıyız? Alacağız ya. Mecbur alacağız. Kaçış yok yani. Şunu da alacağız. Ben bota gideyim. Botumuz uzamış. Kule falan vermiştim. Adam yürüyünce sen de yürüsen kanka. Adam mouse'un sağ kliğine basıyor mesela. Yürüyor. Warwick burayı kes oğlum. Kes onu. Güzel. Onu da kestiniz. Oh ulan. Horus niye görmüyor orayı? Horus. Horus ayakta uyuyor. Neyse Akali kesemezler ya. Ben fena tank oldum arkadaşlar. İnanılmaz tank oldum.
Oma hep öfkeyi dans ettiğini söylerdi.
Ben devam ki. Biraz mental yedik ya. Şöyle mental yedim. Yani benimki yürümesi gerekiyor. Yürümüyor. Ona gıcık oldum yani. Yürümesi gerekiyor abi. Böyle olmaz ya. Ben bu şey oyunu mu yani? Prenses oyunu mu kanka, oturacaksın. Yürü babacım yani. Yürü kardeşim.
Bıçaklar beraber.
Bu arada bu Breaker'ın avantajını gördünüz mü? Kuleye de tek attık. Şimdi kuleye de alacağım. Kuleleri çökeceğiz kulelere. Yine geldi adam ya.
İonya hala ayakta.
Gelsene kanka sen bir ya.
Tam tırstı. Tamam, kestik onu. Hiç lantern bile atmıyor ya. Lantern bile atmıyor adam bize. Geldi goldu bölüyor. İğrençsin ya. 5 goldu bölüyor. Bir lantern atsa. Neyse. Yani harbi yolun sonu herif ya. Biz senti aldık. Ne alalım, can çekelim. Şunu öldürün, Allah aşkına öldürün ya. Midem bulandı bu adamı görmüyor ekranda. Adam W bile basmıyor, izliyor arkada ya. Kuduz köpek. Bence burası damage ya. Biraz daha damage bence. Ne diyorsunuz? Son durak alalım. Burası son durak ya. Adam geldi, hiçbir şey yapmadı ve kulenin gold'unu da aldı. Ve hiçbir şey yapmadı yine. Diana'ya ne hook attı ne bir şey ne böyle bastı.
Ritmimi tekrar yakalamalıyım.
Çocuk herkese bok atıyor bir de ya. Muazzam. Ne?
Elini veren ülkesini kaptırır.
Oynarız. Oo süper. Güzel bana. Ah yok abi. Yemedi. Yemedi. Yemedi yemedi yemedi. Flash attı mı o zamandan sonra? Bir can burada. Team base'e gitmiş galiba. Bican Simulation. 3 vs 1 attık abi. Olmadı ya. Ulti biraz daha erken gelse iyi olurmuş. Çok vuruyor lan. Ne var bunda? Çok da bir şey yok gerçi ama iyi vuruyor. Kesin abi bunu. Kes onu. Tamam, bir şey yapmaz. Varus ultisi var mı? Yokmuş. Hadi varsa ona vur bari. Var ha, her şey görüyor musun? Bana basmıyor ama. Lantern atıyor ADC'sine köpek. Bize atmıyor ama. Akali oynar oraya. Oyna buraya. Işınlanıyor. Lan şuradan ışınlansana oğlum. Ben bottan devam ya. Saldım adamlar. Oha, ejderlerin hepsini vermişiz ha. 3 ejder. Warwick. Neyse. Troll. Büyük troll bunlar, çok büyük troll. İnanılmaz büyük troller ya. Ne yapacağız? Çocuk ejder varken şey gitmese iyiymiş ama bunu kesin.
ADC'nin
Adam ne güzel vuruyor ha. Güzel vuruyor da ben çok tankım ya. Lan az vurduk. Neyse can çekelim şu an. Böyle buraya yardım et Thresh. Thresh en azı Thresh kaçıyor.
İnsan da olsa, hasta ya da hepimiz
Allah belanı vermesin senin. Bak kaçtı gitti var ya, deli etti abi beni. Vallahi var ya bu Thresh beni mahvediyor ya. Fena mental yiyorum Thresh'ten. Flash attım arkasından hiç vurmak için Pantheon'un. Adam support Pantheon'u bize ignite atıyor, bir cover, bu da base atıyor gidiyor ya. Bunu almamız lazım. Adam oynamıyor abi. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Lan Pantheon nasıl bu kadar iyi oynayabiliyor ya? Helal olsun vallahi Pantheon abi. Harbi çocuk oynuyor abi. Tamam bak oyna abi oyna. Kes onu. Zonya'sı var değil mi onun? Klon yakalayabilir mi? Yok.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Gel abi. Atakan. Burası Atakan. Burası Atakan gençler. Aynen 17 kili var. Bu ne oğlum ya? Onu da ben alırım Warwick, sıkıntı yok kanka. Gez. Aynen. Ya Warwick var ya eşek eşek ya.
Teslim olmak yok. Bas.
Vur vur vur. Ya sabır. Ya sabır. Vursanız abicim ya. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ya sabır ya sabır. Harbi ya sabır ya. Zorla oyun oynatıyoruz ya adamlara. Açsın kanka orayı, açsın ya.
Bas. Ben gönlünce akan dingin nehirim.
Bunlar neymiş ya böyle? E ne oldu kanka, Emtör açtı adam. Top side'dan açtı. Ne olacak, baron var. Warwick satıyor. Çocuklar da oynamıyor. Tek başıma oynuyorum oyunu şu an. İşimiz zor.
Harekete geçen dünyayı yerinden oynatır.
Şu Pantheon'u kesmemiz lazım. Fena counterlıyor bizi. Thresh bir oynasan, tuşlara bassana kanka hadi. Bak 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 adam satıyor Thresh.
Beni takip et.
Gel Gir. Güzel. R basarsa diye bekliyorum ama kaçacağım. Tamam güzel. Bu kadar ya. Bak gördün mü Thresh? Bu kadar League of Legends. Gir şuna.
Karın yarar.
Gelecek buraya. Her türlü gelecek. Güzel güzel. Warwick yine ölüyor. Yolun son herif ya.
Ölene kadar dinlenmek yok.
Tamam güzel. Bir de vardı atsa da görsek burayı şöyle şey.
Seyirciyiz.
Bir vardı atsan da görsem kanka ya. Ha? Bir vardı atsan da görsem kanka. Vallahi ward atsa görsem çimi de vursam adama keşke ya.
Kim?
Şuraya bir tane ward atmıyor adam, adamı göremiyoruz. Sabır. <laughs> Vallahi tilt oldum ya.
Kaybet.
Bu Thresh var ya, çok değişik oynuyor oyunu.
Savaş.
Toteme basmıyor adam ya. Neyse aldım ejderi. Çok güçlüyüm şu an. <clears throat> Kanka şuraya koy. Ben şunu keseceğim. Wave'i bekleyelim.
Aramızda bir okyanus olması boşuna değil.
Tamam öldü bu. Geber kanka. Hadi yat aşağı. Bir de gank atarsan sonucu bu.
Dans.
Wave'i ben alsam neyse. Al bakalım. Zonyası yok. Baron var. Ultim geliyor. Set de sıkıntı. Sadece.
Oh, başlayalım mı? Dönecekler biliyor.
Güzel. Fediz bayağı. Çokça mokça mı alsak? Ne diyorsunuz?
Zelo, Kai, Ru. Durmayalım. Düşmana fırsat vermeye gelmeyiz.
Baron 5 yapmamız lazım. Ne alsam ya? Kraken de alabiliriz ama bence bunu alalım ya. Baron. Baron. 25 kilimiz var. Taşıyamıyoruz adamları.
Hiç insan öldü.
Hadi oğlum hadi hadi hadi.
Sadece Noxus'lu öldürdüm.
Satma oğlum Akali. Satma oğlum Akali, vur. Gelecekler, keseriz, flash'ım var. Vursan vur. Şey, tek açacağız baronu. Vur şuna vur. Vur lan şuna.
Taşıdığım yük taşaklardan ibaret değil.
Aynen kanka aynen. Lan. Şuna da. Thresh vur adam oğlum. O da yok. Okey. Warrior'a baksana. Adam beyninde lag var bu oyun arkadaşlar. Ama ya.
Tamam, iyi ısınma oldu.
Warwick laglı oynuyor. Bunu tanklaman lazım kanka. Vur şuna. Vur. Tamam güzel.
Biz iyi yarışmıyoruz.
Kimseye kölelik etmeyin.
Ne oldu? Bir anda herkes öldü. Keseceğim seni ya.
Bas.
Öldük. Ya abi Thresh beni mahvediyor ya. Vallahi bir W atsa da ölmese kuleye. Kuleye öldük arkadaşlar. W atmasa atsa ölmüyor. Yok adam yani bilmiyorum. Tuşlara basamıyor. W'ye bassan keşke kardeş ya yalandan. Hiç lantern göremiyorum ekranımda yani. Lantern yok. Şampiyon en önemli skill lantern yok. Göremiyoruz. Bir tane iş yaptı ama benim hiç yetmedi gibi ya. Kraken alacağım. Dead Dance mi alalım? Dead Dance alacağım ya. Akali hadi oğlum. Akali diyor ki takımda kimse yok oğlum oynayan lan. Baksana tiplere. Oyna abi şuna. Tamam güzel. Varus Pantheon'dan kaçıyor. Pantheon Varus kesiyor. Böyle bir şey var mı ya? Kesti. Vallahi kesti. Aha! Adamın support'u şov yapıyor abi. Helal olsun vallahi.
Daha savaşmaya
Neyse inhibitörümüz doğdu. Kaç kaç kaç. Buradan adam geliyor, şuradan adam geliyor, şuradan adam geliyor. Oradan gitme sakın. Koşuyorum sana.
Her şeyinizi ortaya Yemin ederim.
Oo, oyna.
Unutma.
Aynen aynen aynen. Uslu durdum bak şu an. Şundan midden bitir. Biter. Midden. W ne kadar OP gördünüz mü?
Ayak uydurmaya çalış.
Biter midden de Warwick gelmeyecek değil mi buraya? Warwick gidip ölebilir şey büyük ihtimalle. Biter abi midden. TP'si var mı? Yok. <laughs> Varus'un yazdığı şey okudunuz mu?
Go. Kılıcın kabza gerekmez.
Yolun sonu herif ya. Haklı adam yani. Az ben de oynasam nereye yapacağız da? Yok abi. Thresh W ile basmıyor lan. Bilmiyor abi W skill nasıl çalışıyor filan.
Başarmak zorundayız.
Yok oynayacağım da.
Ki.
Nasıl oynayacağız? Doğru adamlar. Yok abi. Olmuyor. Thresh Mreş'e zor ya. Thresh Lantern atmıyor arkadaşlar. Lantern falan atsa Thresh. Hani Lantern yok kardeşim. Lantern tuşu yok.
Mezara kadar.
Aynen vur. Ondan şey yaptım. Ondan şey yaptım. Onu kestim. Allah her yere oynuyoruz ha gördünüz mü? Hadi oğlum Thresh. Kule tankla. Tamam bu kadar abi. Kule yine biz takmıyoruz galiba. Aynen. Vallahi zor maç ha. Fena taşıdık maçı. Warwick yeni geldi. Aha!
Warwick yeni geldi abi. S falan yazıyorlar. Vallahi zor maç. Midre'yle çok güçlü bak harbi diyorum. Bu kadar güçlü olması kazanamazdık. Her şeyi kesiyor. Yani midde çok hızlı öne geçiyorsunuz. Dar alan olduğu için kuleleri de çok hızlı alıyorsunuz. Taşıyorsunuz. Baksanız 70 bin vurmuşum. 6 bin, 9 bin. Bu ne abi? Adamlar bak 37 bin, 23, 26 herifler yani neler yani şuna bakar mısınız? Benim ADC'm karşı ADC'nin yarısını az vurmuş. Support 2 katı vurmuş neredeyse. Ya İnanılmaz yani. Jungle zaten 6000 37 bin yani. 6 katı vurmuş. 6 tane varı koysanız öyle bir tane dayanıyordu. Öyle bir embesil yani. Zordu izleyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.